Merhaba arkadaşlar. Bugün 7. sınıf 1. dönem 2. yazılı fen bilimleri sınavıyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hızlıca videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuza bakalım. Aşağıda özellikleri verilen uzay teknolojisinin adını yazınız. Roketler gibi havalanırım ama görevim bittiğinde bir uçak gibi piste iniş yapabilirim. Bu sayede tekrar tekrar kullanılabilirim. Hem uydu yerleştirmek hem de uzay istasyonlarına malzeme ve astronot taşımak için tasarlandım. Şimdi arkadaşlar ilk önce ne diyor? Piste iniş yapabilirim. Diyor tekrar tekrar kullanabilirim. Öyleyse bu ne olacak arkadaşlar? Uzay mekiği arkadaşlar. Uzay mekiği tekrar tekrar kullanılabilir. Cevabımız ne olacak? Uzay mekiği. İkinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Dünyanın yörüngesinde dönen insan yapımı atıkların tamamı uzay kirliliğini oluşturur. Buna göre uzay kirliliğine sebep olan iki farklı kaynağı yazınız ve bu kirlilik temizlenmezse gelecekte karşılaşılabilecek en büyük tehlikeyi kısaca açıklayınız. Şimdi arkadaşlar uzay neden kirlenir? Yani bu kirlenmenin nedenleri neler arkadaşlar? Görevi bitmiş yapay uydular, roketlerin uzaya bırakılan yakıt tankları ve parçaları, bunlar uzayın kirlenmesine neden olan şeyler arkadaşlar. Peki bu uzay böyle kirlenmeye devam ederse ileride en büyük tehlike olarak bize nasıl geri gelebilir? Uzay çöplerinin çarpması sonucu iletişim kesilebilir. Televizyon yayınları, telefon konuşmaları mesela bunlar zarar görebilir. Ayrıca uzay araştırmaları yapılamaz hale gelebilir arkadaşlar. Uzay kirliliği gelecekte başımıza bela olacak gibi görünüyor. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz diyor ki gökyüzüne baktığımızda yıldızların farklı renklerde mavi, sarı, kırmızı parladığını görürüz. İki sorumuz var. Şimdi ikisine de bakalım arkadaşlar. Yıldızların farklı renklerde olmasının sebebi nedir? Şimdi arkadaşlar yıldızlar neden mavi, sarı, kırmızı renkte olur? Her birinin sıcaklığı farklı olduğu için arkadaşlar. Sıcaklık yükseldikçe veya azaldıkça renk değişiyor arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. En sıcak ve en soğuk yıldızlar hangi renktedir? Şimdi arkadaşlar en sıcak gezegenler mavi renkte olur. En soğuk renkte olanlarsa turuncu, kırmızı, sarı renkte olur. Öyleyse yazalım. En sıcak yıldızlar hangi renkte olurmuş? Mavi. En soğuklar hangisiydi? Sarı, kırmızı, turuncu değil mi arkadaşlar? Öyleyse yazalım. Kırmızı veya turuncu. Üçüncü sorumuz da bitti arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Mikroskop altında incelenen K ve L hücreleri hakkında şu bilgiler elde edilmiştir. K hücresi köşeli bir yapıya sahiptir ve güneş ışığını kullanarak enerji, besin üretir. L hücresi yuvarlığa yakın bir şekli vardır ve hücre bölünmesinde görevli sentrozom organeli bulunur. Buna göre K ve L hücrelerinin ait olduğu canlı türlerini yazınız. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Güneş ışığını kullanarak enerji, besin üretir. Şimdi mesela siz bunu okurken köşeli bir yapıya sahiptir. Bundan bir şey anlamamış olabilirsiniz. Ama güneş ışığını kullanarak enerji, besin yani oksijen üretmesi hangi hücrede olur arkadaşlar? Bitki hücresinde olur. Öyleyse K hücresi neymiş? Bitki hücresiymiş.
L hücresinde ne diyor? Yuvarlak bir şekli vardır. Hücre bölünmesine görevli sentrozom organeli bulunur. Sentrozom da hayvan hücresinde bulunur arkadaşlar. Öyleyse L hücremiz de hayvan hücresi olacak. İkinci sorumuza bakalım. Bu iki hücreyi koful özellikleri ve hücre duvarı bulunma durumu açısından karşılaştırınız. Şimdi arkadaşlar bitki hücrelerinde kofullar büyük ve az, hayvan hücresinde ise küçük ve çok sayıdadır. Ayrıca hayvan hücrelerinde hücre duvarı yoktur, bitki hücrelerinde vardır. Beşinci sorumuzla devam edelim. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Fen bilimleri dersinde mikroskopla soğan zarı hücresini inceleyen bir öğrenci kromozomların hücrelerin tam ortasında tek sıra halinde dizildiğini ve kromozomların en net halde olduğunu fark etmiştir. Buna göre öğrencinin gözlemlediği bu evrenin adı nedir? Şimdi arkadaşlar öğrencinin incelediği bu evre metafazdır değil mi? Metafazda ne oluyordu? Kromozomlar hücre ortasında tek sıra halinde dizildiği evredir arkadaşlar. Öyleyse ne yazıyoruz? Metafaz. İkinci sorumuza bakalım. Bu evreden hemen sonra gerçekleşecek olay nedir? Kısaca açıklayınız. Bundan sonra olacak olay da anafazdır değil mi arkadaşlar? Anafazda ne oluyordu? Kardeş kromatitler birbirinden ayrılacak ve zıt kutuplara çekilecek. Öyleyse bu evreden hemen sonra gerçekleşecek olay nedir arkadaşlar? Anafaz. Yani kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılıp zıt kutuplara çekilmesi. Altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. Mayoz hücre bölünmesi canlılar için neden önemlidir? İki madde halinde açıklayınız. Şimdi arkadaşlar birinci maddemize ne yazabiliriz? Genetik çeşitlilik sağlar. İkinci maddemize ne yazabiliriz? Kromozom sayısının nesilden nesile sabit kalmasını sağlar. Siz de kendiniz iki tane farklı cevap yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer sorumuza devam edelim. Yedinci sorumuz diyor ki aşağıdaki özelliklerin hangi bölünme çeşidine ait olduğunu tabloda çarpı işareti koyarak belirtiniz. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Sonucunda genetik yapısı farklı 4 hücre oluşur. 4 farklı hücre oluşursa arkadaşlar bu nedir? Mayozdur. Öyleyse yazalım. Mayoz. Ya da siz böyle çarpı atabilirsiniz. Biz çarpı atalım. Vücut hücrelerinde deri, karaciğer ve benzeri görülür. Bu da nerede olur arkadaşlar? Mitozda görülür. Üçüncü cümlemize bakalım. Kromozom sayısı yarıya iner. Bu da mayozda oluyor arkadaşlar. Çarpımızı atalım. Tek aşamada gerçekleşir. Bu da mitozda olacak arkadaşlar. Parça değişimi görülüyor. Öyleyse bu da arkadaşlar mayoz olacak. Yaşam boyu devam eder diyorsa bu da mitoz olacak arkadaşlar. Bu sorumuz da böyleydi. Diğer sorumuza devam edelim. 8. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıda kütleleri birbirinden farklı 3 gezegen verilmiştir. X gezegeni en büyük kütleli, Y gezegeni orta kütleli, Z gezegeni en küçük kütlelidir. Bir astronot elindeki aynı taşı bu üç gezegende dinamometre ile ölçüyor. Dinamometrede okunan değerleri yani ağırlıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi arkadaşlar büyükten küçüğe demiş. Öyleyse biz ne yapacağız?
Taşı en çok çeken gezegeni bulacağız. Şimdi arkadaşlar en büyük gezegen en çok çeker dediğimize göre öyleyse sıralamamız nasıl olacak? Yine aynı şekil X, Y, Z olacak. Çünkü en büyük kütleli en çok çekecek, sonra orta kütleli, sonra en küçük kütleli çekecek. Öyleyse yazalım. X büyüktür, Y büyüktür, Z. Nedeni de en büyük kütleli olan en çok çeker arkadaşlar. 9. sorumuza geçelim. 9. sorumuz diyor ki 3 öğrenci fiziksel anlamda iş yapıp yapmadıklarını test etmek için aşağıdaki deneyleri yapıyorlar. Ahmet 20 Newton ağırlığındaki bir kutuyu yatay zeminde 5 metre boyunca iterek götürüyor. Burak 50 Newton kuvvet uygulayarak okulun duvarını itiyor ama duvar hareket etmiyor. Ceren 10 Newton ağırlığındaki kitabı yerden alıp 2 metre yüksekliğindeki rafa kaldırıyor. Buna göre bu öğrencilerin yaptıkları işleri Joule cinsinden hesaplayarak büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi arkadaşlar bizim formülümüz neydi? W yani Joule F çarpı X yani Newton çarpı metre. İlk önce tek tek bunları hesaplayalım arkadaşlar. Mesela Ahmet'ten başlayalım. Ahmet ne yapmış? 20 Newton ağırlığında bir şeyi kaldırıyor. Ne yapıyor? 5 metre itiyor. Öyleyse bunu çarptığımızda ne olur? 100 Joule olur. 100 Joule'lük bir iş yaptı. İkincisine geçelim, Burak. Mesela Burak ne yapmış? 50 Newton kuvvet uygulamış ama iş yapmamış. Çünkü duvarı itmiş. Duvarı itince iş yapmaz arkadaşlar. Duvar hareket etmez. Öyleyse buna 0 diyoruz. Kaç olur? 0 Joule olur. Yani Burak iş yapmamış olacak. Ceren'e bakalım. Ceren de 10 Newton uyguluyor ve 2 metre yüksekliğe koyuyor. Öyleyse ne olur? Bu da 20 Joule olur. Şimdi bunu sıralayacağız arkadaşlar. En çok işi kim yapmış olur? 100 Joule'la Ahmet yapar. Sonra Ceren yapar. Sonra Burak yapar. Öyleyse yazalım. Ahmet, Ceren, Burak. Sıralamamız Ahmet, Ceren ve Burak olacak değil mi arkadaşlar? Peki yaptıkları işi buraya da yazalım. Ahmet 100 Joule'lük bir iş yapıyordu. Burak 0 Joule'lük iş yapıyordu. Ceren de 20 Joule'lük bir iş yapıyordu. Bu sorumuz da böyleydi. Bu formülü unutmayın arkadaşlar. V eşittir F çarpı X yani Joule eşittir Newton çarpı metre. Bunu yaparak soruları çözebilirsiniz. 10. sorumuza geçelim arkadaşlar. 10. sorumuz diyor ki Ahmet elindeki tenis topunu olduğu yerden dimdik yukarı fırlatıyor. Top yükseliyor, en tepe noktada yani zirvede anlık olarak duruyor ve sonra tekrar aşağı düşmeye başlıyor. Havanın sürtünmesi önemsizdir arkadaşlar. Buna göre topun hareketleriyle ilgili boşlukları doldurunuz demiş. İlk cümlemize bakalım arkadaşlar. Top yukarı çıkarken topun hızı gitgide azalır. Bu yüzden ne olur arkadaşlar? Kinetik enerji azalır. Çünkü yavaşlıyor. Evet yazalım kinetik. Devam edelim. Ancak yerden yükseldiği için de ne oluyor? Çekim potansiyeli artar. Çünkü ne oluyor? Yükseliyor arkadaşlar. Evet yazalım. Çekim potansiyel.
İkinci cümlemize bakalım. Top en tepe noktada, yani zirvede. Top bir anlık durduğu için ne olur? Kinetik enerjisi sıfırdır arkadaşlar, değil mi? Çünkü durmuş. Kinetik. Bu noktada topun sahip olduğu çekim potansiyel enerjisi maksimum seviyede olur, değil mi arkadaşlar? Öyleyse yazalım. Çekim potansiyel enerjisi. Üçüncü cümlemize bakalım. Enerjinin korunumu. Sürtünme olmadığı için hareketin başından sonuna kadar toplam enerji nasıl olur arkadaşlar? Değişmez veya korunur, değil mi? Çünkü sürtünme yok. Değişmez veya korunur. 11. sorumuza bakalım arkadaşlar. Soğuk bir kış günü okul bahçesinde üşüyen Zeynep ellerini birbirine hızlıca sürterek ısınmaya çalışıyor. Bu olayda Zeynep'in ellerinin hareketinden ve sürtünmeden kaynaklanan enerji dönüşümünü bilimsel olarak açıklayınız. Şimdi ilk sorumuza bakalım arkadaşlar. Zeynep ellerini hareket ettirirken hangi enerjiye sahiptir? Şimdi arkadaşlar, ellerini hareket ettirdiği için hareket enerjisi, yani kinetik enerjiye sahiptir, değil mi? Öyleyse yazalım. Kinetik enerjisi. Diğer adıyla hareket enerjisi arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Eller birbirine sürttükçe bu enerji sürtünme kuvvetinin etkisiyle hangi enerji türüne dönmüştür? Isı enerjisine dönüşür, değil mi arkadaşlar? Çünkü eli bir yerden sonra ısınacak. Öyleyse yazalım. Isı enerjisine dönüşür. Üçüncü sorumuza bakalım. Bir araba aniden frene bastığında tekerleklerin duman çıkarması ile Zeynep'in ellerinin ısınması arasında nasıl bir benzerlik vardır? Şimdi arkadaşlar ikisinde de ne oluyor? Isınma enerjisi var, değil mi? Kinetik enerji ısınma enerjisine dönüşüyor. Aynen frene bastığında araba ne oluyor? Yere sürtünüyor ve ısınır. Eller de birbirine sürtündüğü için ne olur? Bir yerden sonra ısınır. Öyleyse cevabımıza bakalım. Her iki olayda da sürtünme kuvveti kinetik enerjiyi ısı enerjisine dönüştürür. Kinetik enerjisi nedir arkadaşlar? Hareket enerjisi. Yani ne olur arkadaşlar? Hareket enerjisi ısı enerjisine dönüşmüş olur. Diğer sorumuzla devam edelim. 12. sorumuz şey diyor arkadaşlar. Bir mühendis grubu şehirler arası yolculuğu kısaltacak, çok az yakıt harcayan süper hızlı tren tasarlıyor. Trenin gövdesi için masada iki farklı ön burun tasarımı duruyor. Birinci tasarım ön kısmı bir otobüs veya kamyon gibi düz ve geniş, yani kutu gibi. İkinci tasarımsa ön kısmı bir mermi çekirdeği veya kuş gagası gibi sivri ve kavisli. Buna göre mühendislik ekibine yardım etmek için şu soruları cevapla demiş. İlk sorumuza bakalım. Trenin daha hızlı gitmesi ve daha az enerji harcaması için hangi tasarım seçilmelidir? Hangi tasarım seçilmeli arkadaşlar? İkinci tasarım, değil mi? Ön kısmı bir mermi çekirdeği veya kuş gagası gibi sivri ve kavisli olanı seçmemiz lazım. Öyleyse yazalım. İkinci tasarım seçilmelidir.
Seçilmelidir değil mi? İki sorumuza bakalım. Bu seçtiğin tasarım, yani ikinci tasarım, havanın trene uyguladığı hangi kuvveti değiştirir? Nasıl değiştirir? Arttırır mı, azaltır mı? Şimdi arkadaşlar biz bu tasarımı niye seçtik? Hava yukarı gitsin diye değil mi? Trene etki etmesin diye. Ondan dolayı ne yazacağız? Bu tasarım hava direncini yani sürtünmesini azaltır. Hava akımı sivri yüzeyden kayıp gider. Böylece trene engel olmaz. Mesela biz ilk tasarımı seçseydik trene engel olabilirdi değil mi? Çünkü önü nedir? Kutu gibi diyor. Geniş diyor. Ama sivri olduğu için hava ne olacak? Kayıp gidecek arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Doğada bu tasarıma benzeyen hava veya su direncini azaltmak için vücudu buna göre şekillenmiş bir canlı örneği yazınız. Mesela arkadaşlar ne yazabiliriz? Balıklar. Balıkların ön tarafı sivri olur değil mi? Ne için önü sivri olur? Su direncini kırmak için. Veya kuşlar. Hava direncini kırmak için değil mi arkadaşlar? Öyleyse yazalım. Balıklar ve kuşlar diyebiliriz. 13. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Atomun içinde bulunan X, Y ve Z parçacıkları kendilerini şöyle tanıtıyor. X parçacığı ben atomun tam merkezindeki çekirdekte yaşarım. Yüküm pozitiftir. Atomun kimliğini yani hangi element olduğunu ben belirlerim. Şimdi arkadaşlar atomun tam merkezinde yaşıyormuş. Öyleyse bu ne olur? Proton olur değil mi? X neymiş? Proton. Y ile devam edelim. Y parçacığı ben de çekirdekte X ile kanka gibi yaşarım. Ama benim elektriksel bir yüküm yoktur. Yani nötrüm. Sadece kütleye katkı yaparım. Öyleyse arkadaşlar burada ne olacak? Adı üstünde zaten demiş nötrüm. Öyleyse burada ne olacak? Nötron olacak değil mi? Şimdi arkadaşlar Y nötron olacak değil mi? Çünkü adı üstünde söylüyor ben nötrüm diyor. Benim elektriksel bir yüküm yok. Öyleyse Z ne olacak otomatikman arkadaşlar? O da elektron olacak. Biz yine Z okuyalım. Z parçacığı ben çekirdeğin içinde sıkışıp kalmam. Çekirdeğin etrafında katmanlarda çok hızlı dönerim. Yüküm negatiftir ve çok hafifim. Böylece ne olacak arkadaşlar? X proton, Y nötron, Z elektron olacak. 14. sorumuz şey diyor arkadaşlar. Aşağıda atom hakkında görüş bildiren bilim insanlarının öne sürdüğü modellerin benzetmeleri verilmiştir. Bu benzetmelerin karşısına doğru bilim insanının ismini yazınız. Birinci atomumuza bakalım arkadaşlar. İçi dolu berk bir küreye benzetmiştir. Bu kim olacak arkadaşlar? İçi dolu olduğunu söyleyen John Dalton değil mi? Öyleyse yazalım. John Dalton. İkinci atomumuza bakalım. Üzümlü keke benzetmiştir. Kek pozitif, üzümler negatif yüktür. Şimdi arkadaşlar üzümlü kek dediğimizde direkt aklımıza Thomson gelecek değil mi? Thomson yazalım. Atomu güneş sistemine benzetmiştir. Merkezde çekirdek, etrafta gezegen gibi dönen elektronlar demiş. Bu da Rutherford atom modeli değil mi arkadaşlar? Rutherford. Dördüncü atomumuza bakıyoruz arkadaşlar. Elektronların çekirdek etrafında rastgele değil, belirli katmanlarda yani yörüngelerde döndüğünü söylemiştir. Bu da kim olacak arkadaşlar? Bohr olacak. Onu da yazalım.
Evet arkadaşlar, bu sorumuz da böyleydi. 15. sorumuza bakıyoruz. 15. sorumuza bakalım arkadaşlar. Laboratuvarda çalışan bir kimyager masanın üzerindeki 3 farklı maddenin formülünü defterine şöyle not etmiştir. Birinci madde H2 yani hidrojen gazı. İkinci madde NH3 amonyak. Üçüncü madde H2O yani su. Bu maddelerin formüllerindeki harflere bakarak aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Şimdi arkadaşlar hangisi element molekülü demiştir? Neden demiş. Şimdi arkadaşlar element molekülü olması için tek bir tane harf olması lazım. Bu da hangisinde var? H2 değil mi? Yani hidrojen gazında var. Tek cins element olduğu için element molekülüdür. İkinci sorumuz da diyor ki hangileri bileşik molekülüdür? Bunda da arkadaşlar iki harfimiz olması lazım. Hangileri iki harften oluşuyor? NH3, H2O. Öyleyse NH3 ve H2O formülleri de en az iki element olduğu için ne olacak? Bileşik molekül olacak. 16. ve son sorumuza bakalım. Aşağıdaki maddelerin yanındaki boşluğa element ise E, bileşik ise B harfi yazınız. Şimdi arkadaşlar demir neydi? Elementti değil mi? Öyleyse yazıyoruz E. Su H2O neydi arkadaşlar? Bileşikti değil mi? Öyleyse B yazıyoruz. Tuz NaCl. Bu da bir bileşik arkadaşlar. Öyleyse buna da bileşik yazalım. Oksijen yani O2 ise arkadaşlar bir element olduğu için buna da element yazıyoruz. Evet arkadaşlar sınavımız bu kadar da videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer videoda görüşürüz. Hoşçakalın.